Evet arkadaşlar, yine kayıt sorunu, yine şey, beni telefondan çekiyoruz. Hadi sen oğlum.
Aha, haydi çek. Arkadaşlar ben abim şut çekmesi için gelen amına koyacağım.
Sana beş beş yapmayalım var ya, aşırı ıslandım şu an. Aa bak bu bir. Gönder.
Oğlum ben hava
Sürtük göz kamaştırır, arkadaşıyla tanıştırır.
Etme. E şöyle şey.
hepsi gitti ya.
Bak bu iki. Allah.
Bot gibi gözüküyor.
Ya Allah ya.
Evet arkadaşlar tatiller geçti. Elif Sultan sana hayvanları.
Beş üç.
Onu çıkıyor Allah götürürler öldürürler.
Kolay gelsin.
Abidin hızlı be oğlum.
Bu abi biri mi?
Abi. Evet görüyor musunuz? Ters psikoloji yaptım. Onu muhabbete. Gidelim.
Burayı iyi oğlum. O zaman orada bir tane daha bitecek.
Anam.
Ya burayı iyi oğlum.
Bir tane attım abi ben. Onu yedin. Beşte üç mü yaptın? Evet Ronaldo mentalite. Beşte iki.
Arkadaşlar anlatayım mı şimdi? Biz bununla halı sahaya gittik on on bir.
Boş yapıyor amına koyayım ya.
Kes lan.
Dinlemeyin.
Biz bununla... Gel buraya gel.
Kaleye mi geçildim mi, geçtirildim mi amına?
Ha işte kale geçtirildi mi geçti mi neyse işte artık.
Bunu tanıyor diye herkes beni soktular amına.
Bu gitti. En gol yenmeyecek yerden gol yedi. Benim sırtıma çarptı.
Ya.
Sırtıma çarptı işte arkadaşlar.
Gol oldu sonra kaleye girdi.
Gol oldu ama
Biliyor musun? Çocuk vurdu tamam mı? Kale bura. Bu da sırtı. Buradan bir geldi böyle gol oldu. Bayağı değdi.
ben kalenin dibinde değildim ama şu... Benim bulunduğum yer buraydı arkadaşlar.
Bir Allah için.
Saha da büyüktü. Tutabilirdi. Ama tutmadı.
Gol. Gol.